Kızım. Kızım. Ne yapıyorsunuz? Acıktınız mı? Ha? Çakır. Ne yapıyorsun Çakır? Yakışıklı. Yakışıklı. Yakışıklı güzel gözlüm benim. Güzel gözlüm benim. Ay sen çok mu acıktın? Yiyor yiyor doymuyor. Şuna bak maşallah. Maşallah kuzum. Yiyor yiyor doymuyor. Yiyor yiyor doymuyor. Obur seni. Obur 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 obur. Seni de obur. Tarçın neredesin sen Tarçın? Tarçın neredeydin sen? Neredesin sen kızım? Tarçın. Tarçın. Kızım benim olmuş kuzum. Tarçınım, anneciğim. Gel kardeşler de geldi. Gel pis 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 pis. Kızım siz neredesiniz? Neredesiniz siz? He? Neredesiniz bakayım siz? Neredesiniz? Neredesiniz? Kızım. Anneciğim. Kara kız da geldi. Kara kız. Of, arabada yatmış uyumuş aslan. Şunların keyfine bak keyfine. Bahar geldi tabii ki.